Ne yapıyorsunuz? Yıldız artık yok diye üzüldünüz mü? Aa, final daha yayınlanmadı değil mi? Pazartesi günü. Şimdi biraz gerçek hayat. Artık Yasak Elma bitti. Arkadaşlarım, başta da Merve bana sürpriz parti organize etmiş. Merve ve Selçuk. Ee, bana sadece saat yedide hazır ol dediler. Bugün Buğra'nın maçı var, o maçtan sonra anca gelir. Ben de tamam dedim. Ve hiçbir şey de sormadım. Onlar da hiçbir şey söylemediler derken bugün haber çıkmış gazetede. Eda Ece sürpriz parti diye. Yazık insanların partisine <laughs> şey oldu. Neyse ama gerçekten üzülmeyin. Hiçbir şey bildiğim yok. Evde de bugün tekim şu anda. Ee, bir makyaj yapayım dedim. Makyajı da çekeyim dedim. Sizle konuşmak istedim. Kendi kendime makyaj yapacağım şimdi. Kendi kendime takılmayı seviyorum. Ee, ne diyecektim? Hmm. TikTok. TikTok açacağım. Normal Eda Ece mavi tikli falan neyse. Makyaj bitti size çekene kadar. Charlotte'ın şu Glow Some'ını aldım. Zaten benim yüzde doksan ürünlerim Charlotte Tilbury. Hem katkısızlar hem e, hayvan hakları konusunda çok iyiler, vanilliler. Hem de inanılmaz güzel ürünler ya. Charlotte Tilbury Türkiye'de yok. Ee, yani her tatile gittiğimde falan ya da arkadaşlarıma ya da siteler var getiren onları aldırıyorum. Şu Glow Some'a bakın. Ay, inanılmaz güzel. Bir de bunu ben çok seviyorum. Too Faced'in şeftali allığı. Bunu da hep alırım. Çok da güzel kokuyor. Bittikçe alıyorum. Bu arada dövmelerimi sildiriyorum. Bakar mısınız, yara oldu bu. Bu neredeyse çıktı aslında. Bakalım sırayla. Sildiriyorum bakayım. Charlotte'ın güzel oldu. Aydınlık. Böyle glow some'lı falan. Görünüyor mu ki ışık? Öğrendim mi makyajı Eda? Şu Charlotte Tilbury'nin dudak kalemlerini de aşırı kullanıyorum. Bu Pillow Talk bitmişti. Biraz açıyorum. Dudak kalemi de muhteşem. E, Iconic Nude'u çok güzel. Bir de bu Pillow Talk'u. Dudak yağı ve nemlendirici sürmüştüm de öncesinde kuru olmasın diye. Ben mesela artık böyle makyözler cilt bakım kremi sürmezse, dudak yağı falan cildi nemlendirmezse, ne bileyim ıslak mendili böyle hijyen ürünleri yoksa çok rahatsız oluyorum. Bence bir make-up artistin full e, her şeyi olmalı yani. Çünkü cilde dokunuyorsun, elinle dokunuyorsun, temizlik ürünlerinde olmalı. E, cildi nemlendirmelisin. Öyle dangadanak makyaj güvenimi yitiriyorlar. Dudak kalemi gerçekten çok fark ediyor. Öyle kendi dudağınızın çerçevesini yapınca acayip dudak dolgun oluyor. Bir de biraz daha kalıcı olsun diye ben içe de sürüyorum.
Pillow Talk da harika zaten, herkes biliyor. Aşırı popüler bir ürün. Üstüne ne sürsem? Bir tane Bassam'ın bir ruju vardı sevdiğim. Onu bulayım. Önce bir takımını süreyim ya da onunla. Hmm. Yine Pillow Talk. Ay telefon o kadar aşağıda ki gitgide eğile eğile. Hmm. Ya da bunu geçeyim üstüne. Biraz böyle nemli olsun. Bu da yine Charlotte. Charlotte'ın şöyle şişko bir kalemi de var. Bunu kaşın altına süreyim. Kaşı taramadığınızda da çok şey oluyor ya. Kaşı da taramak lazım. Yani yukarı yukarı taramak lazım. Kaş kötüyse bir de şöyle havada uçan kaşları hiç sevmiyorum. Ki doğrusu şuradan gözün bittiği yere böyle çizgi çekip kaşın da burada bitmesiymiş. Buradan hizalayıp. Yani bunun böyle aşağı doğru inmesi gerekiyor. Ucunu böyle yapmıyorlar ya, böyle dümdüz kaş yapıyorlar. O çok sert gösteriyor yüzü. Direkt bunun bittiği yerde kuyruğunun bitmesi gerekiyormuş. Ne kısa ne uzun. Ben de artık aldırmıyorum. Kendim böyle bir iki tane alıyorum. Böyle yukarı tarıyorum. Zaten rengi de açık benimkinin. Şimdi bir Tarte'ın bir rimeli var. Bir de Pillow Talk'un bakalım. Süreyim. Benim kirpiklerim kıvrık. O yüzden o kirpik kıvırıcıyı hiç e, sürmüyorum. Bayağı bir kıv- kıvrık yani. TikTok açmalıydım ve ilk videom bu olmalıydı. TikTok açmayı neden beceremedim bunu anlayamıyorum. Ee, bana böyle abuk subuk isimler veriyor. Kendi adımı alamıyorum. Neyse bir sosyal medyacıyı arayacağım. Resmi TikTok hesabı açacağım. Bu orada olsa daha manalı olurdu değil mi? Instagram'ı ben hiç böyle kullanmıyorum. Neyse önemli değil. Takipçilerim şu an burada. Yalnız hazırlanmaya alışmamışım. Genelde altı kişi olur yanımda. Nasıl oldu rimel? Rimeli de güzel sürdüm. İki rimel sürdüm. Ee, diğeri çok kalın. Onunla böyle son dokunuşları yapamam bulaşır diye korktum. Şimdi yine Charlotte. <laughs> Bu Airbrush Flawless diye böyle bir şey. Ama bir de üstüne All Nighter'ı da sıkacağım. Sadece ne yapacağım biliyor musunuz? Eyeliner düşmanlığımı beni tanıyanlar bilir. Hiç sevmem. E, bu kahverengi yine Charlotte'ın. <laughs> Aşırı Charlotte varmış bende. Sadece böyle uçlarına çekeceğim. O da böyle biraz çekikleştirsin diye. Nasıl oldu?
Vallahi güzel oldu. Şöyle biraz daha yukarıdan alayım. Sadece ucuna ve kahverengi, çünkü siyah çok sert duruyor. Sevmiyorum o sertliği. Çekikleştirdi. Güzel oldu. Şimdi e, Charlotte'ınkini zaten sıkmıştım ama All Nighter'ı da sıkacağım. Çünkü ince fondöten sevdiğim için böyle kalın kalın durmasın diye, daha çok dayansın diye bunu da sıkacağım. Bu daha iyi tutuyor gibi geliyor Charlotte'dan ama Charlotte'ın da katkısız nemlendiriyor falan. Makyaj bitti. Elimi yıkadım, öyle yüzüklerimi taktım. Nasıl? Vallahi güzel oldu. Elbisemi seçmek için oda değiştirirken bakın kim geldi. Reçel. Reçel'le tanışıyor musunuz? O Matilda'nın kızı. Oy bir tanem. Oy yerim ben seni. Hep böyle yanımda gece gündüz alıyorum bunu. Bunu daha sulu yetiştirmek istiyorum. Bana böyle yapışık yaşamasını istiyorum. Aşkım, ay pamuk gibi ya. Ay bir tanem benim, böyle bir şekerlik yok. Bu benim torunum oluyor, torunum. Matilda'mın çocuğu, aşkım. Ay çok şeker ya. Uf, hayvanlar var ya direkt beni mutlu ediyor. Gördüğüm an mutlu ediyor anneciğim. Oy. Şimdi sürpriz olduğu için bu organizasyon bana hiçbir şey söylemediler. İki tane elbise almıştım. Self portrait ikisi de. Bir tanesi böyle daha kibar, daha dantelli falan, çok şeker, beyaz. Türkiye'nin gelini olduğum için modunda <laughs> şu anın öyle bir şey vardı. Anne ben manyak oldum evi diye bir skeç çekiyordu eskiden, o aklıma geldi. Türkiye'nin gelini olduğum için beyaz giyeceğim şimdi, bana e, düğün öncesi parti veriyor ya arkadaşlarım. Biri böyle daha krem. Dur ya da göstereyim. Diğeri daha parti elbisesi. Hangisini giysem? Biri bu. Böyle dantel, tabii önü kapalı versiyonu. Böyle kibarcık şeker bir şey. Bir tanesi de tüyünü söktüm bunun. Bu gerçi orijinal tüylüydü böyle. Yine self portrait'ın, tabii hiçbir şey anlamadığınız çarşaf gibi tuttum. Böyle strapless, yırtmacı olan midi boy taşlı bir şey. Onun böyle bütün burası tüydü, o tüy çıkıyordu, ben onu çıkardım. Gösterecektim ama bakın. Matilda ve çocuğu arkamda. Ne yapıyorsunuz? Ay yerim seni ben. Neyse, konumuza dönecek olursak. Dur anneciğim, üstüne basmayayım. Kıskanç Pero da geliyor. Hoş geldin Pero. Şimdi bunu giydim bu ayakkabılarla. Bu elbiseyi. Nasıl? Takısız hiçbir şey yani. Takı çok seviyorum. Yüzüklerim takılı da şu yüzüğü taktım. Bir küpe de takacağım. Nasıl bu?
Güzel bence. Küpe takayım, bununla mı gideyim? Ne yapayım Pero? Buna böyle altın halkamı takayım. Direkt böyle mücevhervari bir şey mi takayım? Takmalı. Ya da bu olur mu? Çok istediğiniz için diğerini de giydim. Böyle buna bir choker takabilirim. Takılarımı değiştireceğim. Buradaki tüyünü çıkardım. Choker ve küpeleri taktım. Nasıl? Party! Bizim evden öyle istediğin gibi çıkamıyorsun. Efendim Plüto, azarını işitiyorsun. Nereye gidiyorsun diye Plüto Bey kızıyor. Dur Plüto. Pero sen değil, sen değil. Önce Plüto. Matilda da hemen geldi. Bir dakika, şunları bir çıkarmam lazım. Sakin olalım arkadaşlar. Gerçekten komik bir insanım. Yani zihnim komik. Ayağım acırsa diye terliğimi ve ceketimi de aldım. Bye. Plüto. Dansını yapsana. Kamera açınca dansını bıraktı. Anne gidiyor paniğe. Ömür boyu evde oturamam. Aa, şarkı duyuluyor. Az önce story çekerken kesilmişti. Geliyorum kızlar. Ama bayağı elli dakika gösteriyor. Hadi görüşürüz. Şimdi Buğra maç bitip de bu storyleri izleyince Eda neden hazırlanırken çektin? Ne gerek var, bir Esra ablam bir Buğra. Niye bilmem ne yaptın? Ne gereği var? Özel kalsın. Ben yeterince özel bir insanım. Beni salın artık. Az önce de şarkı duyuluyor diye sevinmiştim. Nazar değdi. Bak siz duymasanız bile en azından ben <laughs> dinliyorum. Merve bana mesaj atmış. Partiyi organize eden best friend'im. Çok heyecanlıyım, bunu giy şunu giy falan diye. Geliyorum Merve'şim, geliyorum. Annem inci tak demiş. Anne ne alaka buna inci? Ki sen bizim ailenin moda ikonusun. Belki parti yapıyorlardır diye eğlenceli oluyor. Saçım tamamen düz oldu yani. İyi ki kuaföre gittim ki yeminliydim yani. Hiçbir şekilde yaz boyu kuaföre gitmeyeceğim diye her gün fön maşa bıktığım için. Dümdüz oldu. Kendim giyiniyorum bu aralar. Styling çok iyi arkadaşlarım var ama kendim giyinince Eda gibi hissediyorum. Giydirilince böyle Eda Ece gibi <laughs> hissediyorum diyor.
Neyse sizle giyindim işte, ne var? Siz benim stylingim olun. Bilmiyorum, bu düğün dernek döneminde kendim hazırlanmayı daha çok seviyorum. Gelinliğimi de kendim seçtim. Böyle hikayelerime cevap veren arkadaşlarım ve aile bireylerim çok sempatik. Eda bunu giy bence. Eda şunu yap bence. <laughs> Ay, çok şekersin. Ay. Bu güzel bir fikir ama hiç kimseyle görüşmeyip hikayelerden konuşuyorsun. Güzel bir mesafe. Ben şimdi çok kalabalıklarda çalıştığım için hem bak sessiz kafam dinleniyor hem de hepinizle iletişimdeyim. Bundan sonra Metaverse <laughs> diyorum. Telefon arabaya bağlıyken sinek gibi bir ses çıkarıyor, duyuyor musunuz? on beş dakikalık yolu gidemedim. Trafikte böyle kala kaldım. Ay Mervoş'um ya, çok duygulandım. Arkadaşım bana sürpriz parti bir şey yapıyor yani. Parti mi ne onu da bilmiyorum. Arkadaşlarım beni orada bekliyor. Çok duygulandım. Gitmek istiyorum bir an önce yanlarına ama bir saattir aynı yerde duruyorum. Açın yolları. Arkadaşlarım beni bekliyor. Kızlar. Arkadaşlarım Merve nerede? Merve organize etti bu partiyi, onun yanına da gideyim. Merve gel. Bana sürpriz parti yapan beslendi bu. Ya çok duygulandım.